You Yeo Taek normalde Yusu ailelerinin ikamet ettiği bir binaydı. Ve Kral Jangjo tebaasının yanında kalacaktı Hwa Sung Hang Goong'u düşürdüğünde. You Yeo Taek yerel bir sulh hakiminin villası olarak kullanıldı. Ama kral bu geçici sarayı ziyaret ettiğinde, kralın tebaasıyla buluştuğu kraliyet kabul salonu olarak hizmet ediyordu. Boknae Dang ile Oye Jang Li Son'un doğu odası arasında yer alır. You Yeo Taek adı Odes kitabı Endan'dır. Bu, belirlenmiş Hwasung valisinin gönderileceği yer anlamına gelir Kral Jangjo'nun yanında. You Yeo Taek, Kral Jeongjo'nun saltanatının on dördüncü yılında, bin yedi yüz doksan, inşa edilmiş bir binadır. Joseon Hanedanlığında Suwon Yub'un taşınmasından sonraki yıl, bin yedi yüz doksan dört sonbaharında Hwasung Kalesi'nin inşası başladığında genişletildi. İlk binaya Eunyakhun adı verildi ancak genişleme sonrasında adı değiştirildi. Kral Jangjo burada bir eyalet sınavına başkanlık etti, başarılı adaylarla bizzat tanıştık. Kral Jangjo bin sekiz yüz yılında öldükten sonra kraliyet portreleri geçici olarak burada kutsandı. Walyonjun Tapınağı'nın inşasına kadar. Eunyakhun'un kuzeyindeki ilk oda, Gongsin-ru adında bir Nomaro'ydu. Uzatma sırasında iç mekana ondol, yerden ısıtma sistemi, yerleştirildi. Ve pencereler kuruldu. Şu anda pencereler geri yüklenmedi. Kore'deki Joseon Hanedanlığından Kral Jangjo Hwa Sung Hang Goong Sarayı'nı tasarladı ve inşa etti reformcu siyaset için Suwon şehrinde. Hwa Sung Hang Goong Sarayı'nda çok sayıda bina inşa edildi hazırlamak için Kral Jangjo'nun güvenli geçici konaklama yeri ve verimli bir şekilde yönetmek yeni inşa edilen Suwon Hwasung Kalesi. Sen Yeotaek bu tür binalardan biriydi. Kral Jangjo kamu görevlileri için çok sayıda bina inşa etmeyi planladı. Suwon Hwaseong Kalesi'nin zenginleşmesinin planlandığı tahmin ediliyor. O zamanın başkenti Hanyang kadar. Kore'deki Joseon Hanedanlığı'nın başkenti Hanyang ile karşılaştırıldığında, Suwon şehri o zamanlar her bakımdan sadece yüzde yedi Y D I. Suwon şehrinde, Kral Jangjo her yıl on gün kalmalı ve bu onu çok rahatsız etmiş olmalı. Kral Jangjo her yıl on gün kalmalı babam Veliaht Prens Sado'nun mezarına gitmek için. Kral Jangjo'nun güvenliği ve rahatlığı için, yeni bir şehir planı hazırlandı müreffeh bir şehir haline getirmek için. Kral Jangjo birçok hükümet yetkilisine ihtiyaç vardı bu planları gerçekleştirmek ve tebaasıyla tanıştı You Yeo Taek adlı bir binada.